Evet, yine oldukça yoğun bir haftaya girdik. Bu hafta bizi neler bekliyor? Hepsini masaya yatıracağız. Kiminle? Ekonomist Bayram Başaran'la. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar olsun.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
İyi haftalar olsun dedik ama TÜİK rakamlarını açıkladı. E, baktığımızda yıllıkta yüzde on yedi nokta on dört, aylıkta da yüzde bir nokta altmış sekiz artmış gibi görünüyor enflasyon ama e, TÜİK'in enflasyonuyla vatandaşın enflasyonu neden farklı?
Hı hı. Evet.
Bir de hemen e, E N A grubun da e, araştırmasını söyleyeyim. Onun da enflasyon rakamı Nisan ayında yüzde iki nokta altmış ikiymiş.
Evet. Şimdi burada en doğru rakam E N A Grup'tan gelmiş. Hani dünkü yayınımıza da belirttiğimiz gibi e, bu adrese teslim bir enflasyon rakamı olmuş.
Hı hı.
Doğrusunu isterseniz. Herhalde bunlar kendi enflasyonunu ölçüyorlar. Bizim enflasyonumuzu ölçmüyorlar. Ya da sokaktaki vatandaşımızın, halkın enflasyonunu ölçmüyorlar. Aylık tüketici enflasyonu bir virgül altmış sekiz. Beklenti anketindeki ki beklenti anketi bile hani kendi etrafındaki ekonomistlerle yapıyorlardı. bir virgül yetmiş dokuz.
Daha yüksekti, evet.
Evet, bir virgül yetmiş dokuz. Yıllıkta da on yedi nokta yirmi yedi idi. Beklenti anketinin bile altında bir enflasyon rakamı çıkardılar. Neyle ne şekilde oynadıklarını bilemem. Ama bu tamamen külliyen yanlış diyebilirim. Ee, bunun yanlışlığını teyit eden, bana göre yer değiştirmiş olan üretici fiyatlarındaki enflasyondur.
Evet, üretici.
Üretici fiyatları aylık yüzde dört virgül otuz dört artmış. Üretici fiyatları aylık yüzde dört virgül otuz dört artmış. Buna karşılık e, yine üretici fiyatlarının yıllık bazdaki artışı yüzde otuz beş nokta on yedi.
Hı hı.
Şimdi yarısı kadar bile değil tüketici enflasyonu. Şimdi eğer sanayici bunu yarıya kadar yansıtamıyorsa bu sanayici batar. Şimdi düz mantık, son derece basit, matematik hesabı basit. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu yapmam, şimdi bunu zerre kadar inandırıcılığı yok. Baktığım zaman. dört aylık enflasyon yüzde beş virgül kırk beş demişler, külliyen yalan. Bir aylık bile değil, dörtte biri bile değil. Dönüyorum. Yine TÜİK verilerinden devam edelim. dört yüz on beş malla üründe enflasyon araştırması yapıyorlar. Bunların iki yüz seksen birinin fiyatı yükselmiş.
Hı hı.
Bakın doksan ikinin fiyatı, doksan iki tanesinin fiyatı düşmüş. kırk iki tanesinin fiyatı sabit kalmış. Şimdi burada bile bu bir virgül altmış sekizin doğru olmadığı çıkıyor rakamsal olarak. Bakın iki yüz seksen bir ürünün fiyatı yükseliyor. doksan iki ürünün fiyatı sabit kalıyor.
Şimdi burada da bile zaten bu oran burada da tutmuyor. Anlatabiliyor muyum? Hani Merkez Bankası Sayın Kavcıoğlu geçen gün yaptığı basın toplantısında ne demişti? yüzde on yedi olacak enflasyon <laughs> demişti. O adrese teslim enflasyon olmuş bu. Tamam mı?
Evet, dün de konuşmuştuk zaten bunları.
Bu kadar, ya bu kadar adrese teslim olmaz. Şimdi bunun neden olmayacağını bir başka yine kendi tezleri çürüttüklerini söyleyeyim.
Hı hı.
İmalat sanayinin fiyat artışı yüzde otuz sekiz virgül on bir olmuş. İmalat sanayindeki enflasyon. Devam ediyorum. Sanayinin malları üretmek için kullandığı sanayi ara malları vardır. Ham madde diyoruz. Yarım mamul madde deriz buna.
Tamam.
Bunlardaki artış yüzde kırk iki virgül elli dokuz. Dayanıklı tüketim mallarındaki yüzde yirmi dokuz nokta yirmi dört, dayanıksız tüketim mallarındaki yüzde yirmi dört nokta doksan yedi, enerjide yüzde otuz sekiz virgül altmış dört, sermaye mallarında yüzde yirmi yedi nokta yirmi dörtlük bir yıllık artış olmuş. Şimdi bu enflasyon buradayken sen bunu ben ya tüketiciye buna on yedisi yansı geri kalanı yansımadı dersen kimse inanmaz. Anlatabiliyor muyum? Bunun inandıracak hiçbir tarafı yok.
Evet.
Dolayısıyla TÜİK'in enflasyonun hiçbir anlamı yok. Faizleri artırmamak için enflasyonu düşük çıkarttılar. Hani ne yapıyorlardı? Sepette sürekli bu dört yüz on beş üründeki sürekli mallarla oynuyorlar.
Hı hı.
Hani sürekli ürünlerle oynuyorlardı.
Evet.
E şimdi yine oynamışlar belli ki. Ve fiyatları aşağı çekmenin yoluna bakıyordu. İyi de senin fiyatı aşağı çekmen yani deve kuşunun kuma kafasını sokmasına benziyor.
Evet.
Bütün vücudunu açıklar. Yani çünkü vatandaş bunu yaşıyor şimdi.
Evet.
Vatandaşa sen bunu yok ya bu böyle değil sen yanlış yapıyorsun. Vatandaş cebinden çıkan parayı biliyor. Evet biz öyle biliyoruz.
Evet, aynen öyle.
E dolayısıyla
Daha önce de sepetin içine neler girdiğini de biliyoruz ama işte biz vatandaş olarak e, cebimizden çıkanı da biliyoruz. Nisan'da en yüksek fiyat artışı biliyorsunuz. Geçen güne konuşmuştuk. yirmi dört nokta doksan bir ile domateste yaşandı yani.
ya o da şeye göre ama Ankara Antalya Ticaret Borsası'na göre çok daha yüksek o rakam. <laughs>
Hayır, o bile çok yüksek değil mi ama yani hani velev ki şu anda verilmiş rakamlara göre bile.
Tabii, tabii şimdi bakın gıda enflasyonu hep diyoruz ya yüzde yirmi beş yirmi altı aralığında olmalı. Hatta gıda bana sorarsanız gıda enflasyonu toplam enflasyon çekip payının yüzde otuz olması lazım.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Sonuçta insanın evine giren şey gıda, onun ambalajı vesairesi. Ambalajı da gıdanın içine katılıyor. Sonra şey endüstriye katılıyor. Dolayısıyla en ağırlıklı şey gıda olması lazım. Hadi gıdayı geçtim. En ağırlıklı değilse diğerlerine bakıyorum. İşte sanayi ara malları diyorsun kırk iki virgül elli dokuz. Dayanıklı tüketim malları yirmi dokuz nokta yirmi dört. Dayanıklı tüketim malları yirmi dört nokta doksan iki. E bunu on ikiye bölsen zaten bundan fazla rakam çıkıyor. Ve diyorsun ki Nisan ayında rakamlar pik yapacak. Evet. Rakamlar pik yapacak diyorsun. Ya pik yapmamış ki rakamlar. Sen kendi söyledin zaten. Ben söylemedim. Merkez Bankası sen kendi söyledin.
E sen bunları yansıtmamışsın ki. Şimdi bunun inandırıcılığı, TÜİK inandırıcılığı artık sıfır.
Evet.
Eksi bile değil yani sıfır bile değil, sıfırın altı. Hiçbir rakam açıklamasın bence. Gerçekten hiçbir rakam açıklamasın. Çünkü inandırıcı sıfır şu an.
Evet.
Yani yine söylüyorum, son bir halkın kafasında, bizi izleyenlerin kafasında daha iyi net kalsın diye bir malın maliyeti yüzde otuz otuz beş artarken fiyatı yüzde on yedi artamaz. O zaman batarsın. İşletmenin mantığına aykırı. O zaman batarsın.
Hı hı. Hı, evet.
Dolayısıyla TÜİK'te kalkıp malların ortalama fiyatlarının yüzde otuz otuz beş aralığında arttığını söylüyor. Bu tüketici için doğrudur ama bu üretici fiyatları düşünüyor. Üretici fiyatları yüzde otuz beş, hadi otuz diyelim, hadi yirmi sekiz diyelim, yirmi sekiz artarken sen tüketiciye bunun yansıması on yedi dersen kimse inanmaz.
Hı hı.
Tamam. O zaman sen şirkete batırmışsın zaten derler.
Evet. Evet. Peki inandırıcılığı sıfır dediniz, hiç kimse inanmaz dediniz. Evet, zaten hani sokaktaki vatandaş hiç kimse de artık TÜİK verilerine <laughs> inanmıyor da Merkez Bankası inanacak mı? Ne dersiniz? Ayın altısında nasıl bir açıklama yapacak şimdi bu rakamlara bakarsak?
Şimdi Merkez Bankası zaten ayın altısında döviz kurlarından gelecek baskıyı göğüslemek için, kafayı karıştırmak için bu rakamı açıklattı ve sonuçta geldiği nokta ben de aman dedi faiz artırma. Faiz artırmamak için TÜİK dedi sen bunu yapman lazım. Bak sen yüksek açıklarsan ben faiz artırmak zorundayım.
Hı hı.
O zaman da siyaset kafamıza biner. E ne yapacağız? Sen enflasyonu düşük açıkla, on yedi civarında açıkla, ben de o civarda ben de pas geçeyim dedi.
Ben de pas geçeyim.
İşte pas geçersin ama sokaktaki vatandaş ne yapacak? Bir süre sonra yansıyacak bu birike birike bir yerde patlayacak. İşte kura baskı yaptığın zaman bundan yani bir süre sonra bu kur patlar.
Hı hı.
Tutamazsın. O zaman döner senin dış borçlanmana bakar herkes. Dış borçlanmadaki faizleri ne oldu abi derler. Getir bakalım derler. Maliyetler şişmeye başlar. Anlatabiliyor muyum? Biraz önce yeni Ticaret Bakanı dinlerken e, ilginç bizim tespitimizi aslında ilginç değil de beklediğiniz şeydi. Tespitlerimizi doğrular açıklama yaptı. Biz dedi ihracat seferberliği başlattık. Her şey ihracat için dedi. Şimdi bütün bunlar da aslında Merkez Bankası da enflasyonu unuttuğunu görüyor, gösteriyor.
Evet.
Faiz enflasyonu unuttum abi diyor. Dışarıda döviz gelsin. Yani seksen üçlere, bin dokuz yüz seksen üçlere geri döndük. doksanlara da değil. bin dokuz yüz seksen üçlere, seksen dörtlere şu an geri dönmüş Türkiye. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Maalesef zaman tünelinde yaşar hale getirdiler bizi, evet.
Evet, geri döndük. Yani inanılır gibi değil. Evet, e, baktığımız zaman e, uluslararası kendisi Merkez Bankası Faizini artırmasa da dünyadaki beklentiler Türk lirasını hızla değer kaybedecek şeklinde.
Evet, onu soracaktım.
Uluslar.
Yani bugün baktığımızda yedi yirmi dokuz yedi otuz seviyesinde e, gidip geliyor. Yani bizim konuştuğumuz saatlerde tabii akşama kadar ne olur bilmiyoruz, Türkiye burası ama sekiz yirmi dokuz, evet sekiz yirmi dokuz sekiz otuz seviyelerinde gidip geliyor.
sekiz yirmi dokuz. sekiz. Evet.
Peki e, kısa vadede herhalde çok fazla bir şey bu TÜİK'in açıklamalarından bir şey fark etmeyecek gibi mi görünüyor? Ya da altısını mı beklemek gerekiyor e, kura etkilerini görmek için?
Şimdi altını bekleyeceğiz. Bu ufak ufak yükselmeye devam edecek ama altısını bekleyeceğiz. Altısına Merkez Bankası faiz artırmıyorum diyecek. Tamam mı? Ben hala pozitif faiz veriyorum diyecek.
Hı hı.
Kimse de inanmayacak ama öyle diyecek.
Tamam.
Tamam mı? Ama öbür taraftan dışarıda senin borçlanma maliyetleri yükselmeye başlayacak. Tamam mı? Sen doğru söylemediğin için.
Hı hı.
Dışarıda olmasa dışarıda başlayacak. Çünkü bankaların yerinden krediler bulmaya, rollover etmeye çalışacaklar, kredileri yenilemeye çalışacaklar. Sonuçta iç kaynaklar buna yetmiyor. Çünkü iç kaynakları tüketiyor.
Doğru.
Dolayısıyla e, uluslararası piyasalara Türkiye'ye yönelik kredilerde faizler çıkmaya başlayacak. Anlatabiliyor muyum? Diğer taraftan da Uluslararası Finans Enstitüsü var. Dünyanın en itibarlı kuruluşlarından biri finans konusunda. O da Türkiye'nin Türk lirasının yıl sonunda dolar kurunun yedi buçuk T L olacağını görüyordu. Ama diyor şimdi dokuz buçuk T L'ye çıkarttı. Adil olan
Bundan önceki öngörüsü yedi buçuktu, şimdi dokuz buçuğa çıktı. Evet.
dokuz buçuğa çıkardı ki onu da tekrar revize edecekler. Çünkü insanlar Türkiye'den, Türkiye'nin batıp gitmesini kimse istemiyor. Yani Türkiye'de bir umut ışığı bekliyor.
Hı hı.
Bir şey yapın. Yani adam dokuz buçuk atıyor. dokuz buçuk oldu içerideki sokakta hiç vatandaş inanmıyorum dokuz buçuk. O, herkes onun üzerinde bekliyor yıl sonu.
Evet.
E, dolar kurunu. Dolayısıyla insanlar bir umut bekliyor. Hala bir şeyler veriyor. Yani maalesef Ankara'dan hala bu somut adımları göremiyoruz. Şimdi bu biraz sıkıntı, yani ciddi anlamda sıkıntı. Zihinsel olarak ciddi anlamda insanlarda sıkıntı yaratıyor. Neyi tutacaksın sen bu, bu şeyle vurup faiz artırmazsan?
Evet.
Vay işte şey, turizm dövize gelecek, bilmem ne gelecek. Ya turizm dövizi senin neyine yetecek Allah'ını seversen.
Yani bu sene öyle bir gelir de beklenmiyor zaten.
İnanılmaz bir dış borç var. Ya öyle bir öyle bir önceki seneler gibi otuz kırk milyar dolar onları unutun ya, böyle rakamlar yok şimdi. Zaten üç ayda iki nokta dört milyar dolar olmuş ki bu kadar onun da bedelini pandemide ödüyoruz şimdi. otuz beş kırk bin hastalı, hastayla üç yüz elli dört yüz tane ölü e, vefat eden vatandaşımızı ödüyoruz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yani elle tut ya, önce şunu yap, bir karar almaya önce yönetimi değiştir, yönetimi bir kur. Gerçekten reel bir yönetim kur, ekonomi yönetim kur. Bunlar toparlanacak zaten. Ama şu an onu yapılmıyor. Sıkıntı burada.
Yönetimi değiştir derken yine o ekonomi kurmaylarının hepsi.
Ekonomi yönetimi, ekonomi yönetimi yeniden kuracaksınız. Tamam. Bağımsız bir yönetim kurulu. Adam sana bir gerçek resim budur diye bir çıkarsın. Şu an gerçek resim öyle gördüğüm kadarıyla ne Cumhurbaşkanı'nın elinde var ne başkalarının elinde var. Gerçek Türkiye'nin gerçek resmi, ekonomik resmi şu an kimsenin elinde yok. Yoksa bu kadar yanlış yanlış açıklamalar olmaz. Anlatabiliyor muyum? Gerçek resmi kimse ortaya koymuyor. Ben senden güzelim, sen ondan güzel, o ondan giriyor, o ondan giriyor. Kimsenin gerçek resim ortaya çıkmıyor. O zaman alınan kararlarda, yapılan uygulamalarda hepsi hatalı oluyor. Yani TÜİK enflasyon rakamını saklıyor. Öbürü faiz ben artırmam diyor. O saklıyor, ben faiz artırmam diyor. Öbür kurum başka bir şey yapıyor. O zaman olmuyor. Gerçek resmi görelim. Hastalığı bir tespit edelim. Ondan sonra ne tedavi edeceğimiz konuşuruz. Ama daha hastalığı kimse görmek istemiyor ki.
Ama yeniden bir revizyon yapılırsa, yeniden bir kargaşa ve e, güven telkin etmek için biraz daha uğraşmak gerekmiyor mu?
Kimse. Bakın.
Yoksa yeniden bir değişiklik olursa güven daha mı kolay tesis edilir?
Bence daha kolay tespit, tesis edilir. Çok daha kolay tesis edilir. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Bir kere herkes ne olduğunu bir görecek ve yeni bir ekonomi yönetimi. Bakın yine söylüyorum, partili değil. Gerçekten ekonomiyi toparlayacak, yönetecek. Türkiye'de binlerce insan var.
Hı hı.
Bunlardan bir takım kurun. İlla kendilerinden değil, kendilerinden yok çıkmıyor işte, bu kadar çıkıyor. Olmuyor abi. O cenahtan olmuyor. O zaman Türk standart Türk vatandaşları içerisinde politize olmamış. Al ekonomistleri. Sana çıkarsın bir ayda tabloyu, desin ki ya bu halimiz bu. Bundan sonra böyle gitmemiz. Reçetede yazsın. Beraber uygulayın. Ama sen bunu yapmazsan sürekli politik politize olmuş insanlara bakan yapmaya çalışırsan ya da Merkez Bankası'na ya da kamu kurumlarına başına getirsen bu olmuyor. Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Yani rahmetli Özal Dışişleri Bakanlığı bile dışarıdan atadı ya. Sayın Vahit Halefoğlu. Dışarıdan bakan. Milletvekili bile değildi Vahit Halefoğlu. Berlin Büyükelçisiydi. Emekli oldu. Rahmetli Özal ısrar etti. Adam geldi Dışişleri Bakanlığı yaptı. Türkiye'de çok iyi gitti o dönem. Şimdi doğru.
E bizim bakanlarımız da milletvekili değil. Onlar da dışarıdan atanıyorlar ama. <laughs>
Öyle değil ama. Vahit Halefoğlu o dönemde ben bir kere dahi siyasi bir açıklama yaptığını görmedim. İç siyasete yönelik tek kelimesi olmadı. Şimdi herkes iç siyasete yönelik yapıyor. Şu anki Dışişleri Bakanı bile iç siyasete göre yapıyor. Yapma kardeşim. Senin amacın Türkiye'nin dış politikası yönetmek. Ekonomi Bakanı senin ekonomi yönetmek ya senin siyaset işin olamaz. Ama herkes siyaset yapıyor Türkiye'de. Şimdi o zaman sıkıntı burada doğuyor. Güvensizlik başlıyor. Çünkü siyaset, politika yaptığı zaman politika bir oyun demek. Kelime anlamı oyundu politikanın. Sen sürekli oyun oynuyorsun, ben sana güvenmem ki.
Evet.
Özeti buydu. Dolayısıyla önümüzdeki dönem biraz daha sıkıntılı. Yine baktığın zaman gıdadaki artış diyor iki nokta on üç değil. Bir aylık artış. Nasıl iki nokta üç olacak? Siz inanıyor musunuz? Alışveriş yapıyorsunuz. İnanıyor musunuz?
Benim enflasyonum onların açıkladığı enflasyon değil. Evet. Markete gittiğim zamanki enflasyon bu değil. Çok doğru.
E, değil. O zaman nasıl inanacağız? Bana onu söyleyin. Merak ediyorum.
İnanmazsak ne olacak? Onu konuşmamız <laughs> lazım zaten. Yani <laughs> nasıl inanacağız değil, inandıramıyorlar.
Evet. Şimdi dolayısıyla bu e, üretici fiyatlarındaki rakamlara baktığımız zaman e, bu ayın daha halen zirve olmadığını görüyoruz. Tamam, şimdi bu üretici fiyatındaki yüzde otuz beşlik artış bizi önümüzdeki sene, önümüzdeki aylarda fiyat artışı olarak, tüketici fiyat en, enflasyon olarak gelecek. Bakın bunlar şimdi piyasayı kap, şeyi kapattı, pandemiyle dolayısıyla on yedi gün, on sekiz gün insanlar kapattılar hep bizi evlere, hep biz evlerimizdeyiz. Değil mi?
Evet.
Şimdi diyelim ki şeyler, rakamlar elli altmış binlerden üç dört bin lira indi. Yo, bütün Türkiye açtık diyecekler. Bütün Türkiye açtı. Bütün Türkiye açtı ama enflasyon ne olacak? Bak burada şunu görün.
Ne olacak?
Giyim eşyalarındaki fiyat artışı yüzde yedi.
Hı hı.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Böyle TÜİK rakam, benim rakamlarım değil. Yüzde yedi. Daha insanın giyim eşyasına ayıracak parası yok. Para ayırmıyor. Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
E buna baktığın zaman o zaman iş başka yere doğru. Sen bir anda piyasa açtın bu uçar piyasa. Her şey uçar. O zaman uçtuğu zaman da yandın. Ben engelleyemezsin. Çünkü on yedi ile otuz beş arasındaki farkı piyasaya piyasaya yansıtacak, sanayici yansıtacak, iş adamı yansıtacak. Madem böyle diyorsun, sana inandığımızı varsayıyorum.
Hı hı.
İnanmıyorum, inandığımızı varsayıyorum. Bunu yansıtacak abi. Ertelenmiş enflasyon olarak kucağımıza, keselerimize geri gelecek, hanelerimize geri gelecek.
Evet.
Fakir, daha da fakirleşeceğiz.
Yani evet, bu demek oluyor ki her geçen ay e, bir önceki ayı aratır duruma gelecek demek oluyor.
Evet. Evet, evet. Arayacağız, yapacak bir şey yok. Yani şu an yani rakam kendi söyledi diyor. Kendilerine açıkladığı rakam bunu söylüyor. Öğretisini bilemem.
Evet.
Kendilerinin açıkladığı rakam bunu söylüyor.
Evet, aslında biz tam tersini diyoruz. Berat Albayrak, hani tam hatırlamıyorum şimdi ayları ama hani bir önceki ay o bir sonraki ay daha iyi olacak diye bir şey söylüyordu ya, aslında onun tam tersi bir salma, sarmala girmiş gibi görünüyoruz.
<laughs> Evet.
Evet.
Yani siyasetçi bu taraf diyor. Oysa gidişat bu tarafa doğru. yüz seksen lira tersi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı burada. Yani bakın şunu söyleyeyim.
Evet.
Yani bu hep içimde şey. Senin dolarla ne işin var? Niye dolar hesaplıyorsun diyen birini eğer Türkiye bakan yaparsanız batmaya mahkumsunuz. Tamam mı? Bunun hesabını yapamayan birisi bakan olursa batmaya mahkumsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Ekonomisi batmaya mahkum. Bunun hiç yolu yok.
Doğru.
Kimse kusura bakmayacak.
Kimse kusura bakmayacak yani.
Evet, kimse kusura bakmasın diyelim. Rakamlar ortada, gerçekler de ortada. Böyle de, böylece de programımızı kapatalım o zaman. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.